Ne istiyorsun anneciğim sen? Denize taş atmak mı? Hadi gel gidelim beraber. <gasps> Rüzgar, dalga geldi. Dalgalar geldi anneciğim. Rüya da geliyor, gel. Rüya, dalga mı geldi? Ne oldu anneciğim?
Vapur geldi için.
Vapur geldi, su çok mu dalgalandı? Biz de Rüzgar'la taş atmaya geldik. Beraber atalım mı?
İnsanlar var.
Oo, dalgalara bak. Ta buralara kadar gelmiş su. Hadi gel.
Anne, anne.
Efendim. Evet, Emir suda. Rüzgar, sen de girersin az sonra belki, ne dersin?
Dalga
Hadi gel ayaklarımızı suya sokalım.
ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben yüzüyordum. Sonra dalga geldi, fark ettim. Çıkayım dedim, dalga beni dışarı attı.
Dalga gönderdi mi sana, yardım etti dalga yani. Tamam. Hoppa, tut elimi.
Kötü.
Ne kötü anlamadım.
Çekicisi çekiyor insanı.
Çekiyor değil mi? Yok annem, bu itiyor bu dalga.
Hayır, çekiyor.
İtiyor.
Hayır, ben böyle çıkarken dalga böyle kocaman bir dalga geldi, beni çekti.
Karaya. Ne oldu? Çekti. Hop. Hadi otur burada, denize taş atalım. Rüya, sen de bizimle denize taş atar mısın? Yavaş at ama senin gücün çok fazla Rüya. İnsanların kafasına gelecek. Rüzgar gel oturalım. Oturdu Rüzgar oraya. Taş atacağız denize. Amacımız bu tamamen. Efe de girdi, yüzüyor şu anda Rüya. Rüya az önce bir daldı, görmeniz lazımdı arkadaşlar. Böyle bir hızla girdi daldı. Acaba yine mi daldı?
Teyzeme nasıl gireceğim?
Rüzgar da girdi suya. Bugün Rüzgar'ı komple suya sokalım diyorum ben. Ne diyorsun Rüzgar? Gitme anneciğim. Efendim. Rüya girdi mi suya? Rüzgar. Rüzgar koca sahile taş beğenemiyor, taş aramaya gidiyor. Sonra buluyor o taşları, getiriyor, atıyor. Bakalım şimdi hangi taşı beğeneceğiz. Rüzgar. Rüzgar. Gel yanıma, buraya oturalım, yere oturalım, taş atalım. Ne oldu? Taş, bir sürü taş var burada. Otur buraya. Hop, aa, oturdu. Hah, at şimdi suya taş. 1, 2, 3. Hop, aferin. Bir daha ben de atayım. Ben de şunu alayım. Hop, attım. Sıra Rüzgar'da. At bakalım. 1, 2, 3. Hop, attın. Sıra bende. 1, 2, 3. Hop, attım. Sıra sende. Of, çok su geldi bu sefer Rüzgar. Rüya nerede?
Anne.
Efendim?
Anne.
Emir suda anneciğim, yüzüyor. Emir seviyor yüzmeyi. Sen de seviyor musun anneciğim suda yüzmeyi?
Baba.
Sen?
Abi.
Abi de suda, Rüya da suda, Efe de suda.
Baban da gelecek. Hepsi gelecek anneciğim. Su nasıl bugün, güzel mi? Gireyim mi ben de?
Bak şimdi nasıl gireceğim.
Bekliyorum. 1, 2, 3. Çık. Ne yapacaksın? Bekliyorum. 1, 2. Uuu, daldı suya Rüya. Gidiyor. Aferin Rüya sana. Sen neden kalktın? Hii, bana taş atacakmış neredeyse. Bugün neye biniyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Kocaman bir bisiklet. Nereye gidiyor bu bisiklet? Hazır mısınız?
Anne bana bak.
Nasıldı arkadaşlar? Bir tur attılar Rüya ve Efe. Şimdi de biz bineceğiz. Beraber bineceğiz. Güzel mi Efe?
Anne bak şimdi ne yapacağım.
Eğlenceli mi?
Ben ayakta böyle duracağım.
Ayakta mı? Çok dikkat et, olur mu? Ya ayakta oturmak yerine sizin de burada şeyleriniz var.
Ben böyle.
Sürseniz mi acaba?
Onlara ayağımız yetişmiyor.
Ayağınız yetişmiyor mu? Tamam peki. Hadi oturun o zaman, biz de binelim, beraber çıkalım yola.
Sen
Eğlenceli miymiş peki?
harika.
Harika.
Aa.
<laughs> Efe sen sevdin mi? Rüzgar otur hadi. Rüzgar ne oldu? Biniyorsun tarafı. Rüzgar otur hadi, beraber gideceğiz. Otur, ben de arkana bineceğim, tamam mı?
Ben burada oturacağım.
Niye kalktın? Rüzgar'la Emir gelmiyor bizimle.
Şuraya otursak şuraya.
Nasıl?
Tamam, siz oraya oturun.
Kim öne oturacak şimdi? Siz ikiniz öne mi oturacaksınız?
Evet.
Hadi geçin bakalım. <gasps> Hep beraber biniyoruz ailece arkadaşlar. Arkaya Deryalar da bindi. Dur gidiyor. Tuttum tuttum. Şimdi biz de bineceğiz. Hadi bakalım.
Baba.
Ne oldu baba? Hadi gidelim. Bisikletten indik diye üzüldün mü? Anneciğim.
Onları bilmek istiyorum.
Küçük bisikletlerim ama bugün bindik.
Ay onları değil, mısırlar var ya onlardan.
Hı. Ama yemek yiyeceğiz şimdi, onu yersen yemeğini yemezsin. Hadi Efe bisiklet.
Anne mısır da sağ.
Efe bu bisiklet çok yakıştı sana ya. Tam sana göreymiş. Yarış arabası gibi görünüyor. <gasps> Deryalar gitti.
Görüşürüz.
Hadi yürüyün. Yürüyün gidiyoruz. Yürü Efe koş.
Ayağım tamamen çamurlandı.
Gerçekten mi? Neden peki?
Efe,
Efe bekliyorum hadi. Neden çamurlandı anneciğim ayağın?
Efe ayağıma tosladı.
Ayakkabısıyla mı?
Evet.
Buradan gideceğiz. Gelin. Ah Efe çıktı karşımıza. Hadi devam edelim. Zıpla zıpla zıpla. Benim de ayaklarım ıslak ve çok kayıyor. Gerçekten kayıyor.
Seninkiler bir de plastik.
Evet plastik çok kayıyor o yüzden. Rüya bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir gün geçirdik sence? Bence de çok güzeldi.
Zıp zıpa bindik.
Zıp zıp ama anneciğim zıp zıpa bu saatte binemezsin bu sıcakta. Çünkü çok güneş var, yanarsın.
Hem bir de arkadaşlar biz bugün...
Evet, biz bugün gidiyoruz. Biz neye bindik biliyor musunuz arkadaşlar? Derya'yla ve babalarla beraber.
Arkadaşlar biliyor musun? Buradaki muzun anlamı neymiş biliyor musun? Öyle yenecek muz sanmayın. Binilebilen.
Evet, bir tane böyle bir şey var, böyle şişme yatak gibi.
Ben ne gördüm biliyor musunuz?
Üstüne biniyorsunuz. Böyle bir tane tekne var.
Gidiyor, tekne çekiyor onu, sonra ters döndürüyor onu ve muz ters dönüyor.
Tekne sizi çekiyor. Rüzgar, sen neden geldin? Arkadaşlar Rüzgar az önce çeşmenin altında ıslandı. Her yeri ıpıslak. Hadi gidelim bakalım. Birazcık oturalım sonra da eve artık. İstanbul'a dönüş.
Koy koy koy.
Hayır hanım, koy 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 gitmeyeceğiz. Hadi gidelim.